Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda çekilebilir on dolar kazanabileceğiniz çok güzel bir etkinliği sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bu etkinliği Binance borsası düzenliyor. Yeni yıla özel, Türk kullanıcılarına özel çok güzel bir etkinlik. Bu etkinliğe katılarak on dolarlık bir ödül kazanabileceksiniz. Ayrıca her başarılı referansınız için de çekilebilir on dolar kazanabileceksiniz arkadaşlar. Kanalımda kripto paralara dair her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Bu içeriklerimden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca destek olmak için videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar, etkinliği öğrenir öğrenmez elbette ki ilk olarak Telegram kanalımda paylaşım yaptım. Güncel haberleri ve airdropları ilk olarak Telegram kanalımda güncel bir şekilde paylaşıyorum. Sizler de Telegram kanalıma katılarak bütün içeriklerimden anında haberdar olabilirsiniz. Baktığımız zaman az önce de bahsetmiş olduğum gibi ödülümüz on dolar, referans gelirimiz on dolar. Yapmamız gerekenlerse gerçekten çok basit. İlk olarak Binance borsasında bir üyeliğiniz olması gerekiyor. Binance borsasında üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmında benim komisyon indirimli linkim yer alıyor arkadaşlar. O linke tıklayarak kolaylıkla Binance borsasına üye olabilirsiniz. Buradan e-mail adresinizle veya telefon numaranızla kayıt oluyorsunuz. Buraları onaylayıp yeni bir hesap oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında yapmanız gerekenlere baktığımız zaman promosyon A ve promosyon B olarak farklı şekilde ayırmışlar. İlk olarak promosyon B'den sizlere bahsedeceğim. Arkadaşınız sizi davet etti. Yani ben davet ettim ve siz artık Binance'in bir parçasısınız. Yapmanız gerekenler ne? İlk olarak hesabı oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında kimlik doğrulaması tamamlamanız gerekiyor. Bunun ardından da kripto varlık yatırmanız gerekiyor. Bu yatırdığınız varlıkla herhangi bir alım satım işlem çiftinde elli B U S D değerinde bir işlem hacmi oluşturmanız gerekiyor. Yani direkt olarak elli dolar yatırmanıza gerek yok. Örneğin yirmi beş yirmi altı dolar yatırdığınız takdirde bir kere al ve sat işlemi yaptığınız zaman otomatik olarak elli doların üzerinde bir işlem hacmi oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili ben Binance'in kullanımıyla ilgili bir video çekmiştim. Bu videoyu çok da uzatmamak adına uzun uzadıya bunları anlatmayacağım. O videoyu kartlar kısmına ve videonun son kısmına eklemiş olacağım. Eğer dilerseniz onu izleyerek hızlı bir şekilde bu işlemleri yerine getirebilirsiniz. Kimlik doğrulamasını ve alım satımı nasıl yapacağınızı hızlıca göstereyim. Arkadaşlar, kimlik doğrulaması yapmak için hemen buradaki insan simgesine geliyorsunuz ve kimlik kısmına tıkladığınız takdirde kimlik doğrulaması işlemlerinizi çok hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Para yatırmak için de cüzdan kısmına gelip spot cüzdanına geliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında açılan bu sayfada yatırmayı seçmeniz gerekiyor. Yatırmayı seçiyorsunuz ve hangi kripto parayı yatırmak istediğinizi size soruyor. Buradan e, T R X yatırmanız sizler için faydalı olacaktır arkadaşlar. Direkt olarak T R X yatırabilirsiniz veya Binance T R hesabınız varsa Binance T R hesabınızdan da buraya direkt olarak kripto para gönderim işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi yatırma kısmına geldik. Buradan kripto yatırma kısmına tıkladığınız takdirde Dilediğiniz kripto parayı seçiyorsunuz. Ardından cüzdan adresinizi kopyalayıp göndermek istediğiniz borsada gerekli yere yapıştırarak kripto parayı gönderiyorsunuz. Burada işte örneğin Tron demiştik. T R X'i seçtim. Ardından A seç diyor. T R C yirmiyi seçtim. Burada çıkan adresi kopyalayıp gerekli yere yapıştırarak hızlı bir şekilde işlemimi gerçekleştiriyorum. Sonrasında işlem hacmi yapmam gerekiyor elli dolarlık. Buradan spot'u seçiyorum arkadaşlar. Ardından hemen sayfayı aşağı kaydırarak buradan limit emriyle piyasa veya piyasa emirle önce gönderdiğiniz kripto parayı satın. Sonrasında alım işleminizi gerçekleştirin. Bu şekilde elli dolarlık hacmi de oluşturmuş olacaksınız. Bu şekilde promosyon B'ye katılmış olacaksınız. Sonrasında burada bir form yer alıyor arkadaşlar. Ben bu sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. E, bu linke tıkladığınız takdirde bir forma yönlendiriyor. Orada sizden Binance U I D'nizi istiyor. Orada ufak bir link çıkacak arkadaşlar. Onu kopyalayıp tarayıcınıza yapıştırarak oradaki U I D'yi, kullanıcı numarasını yani alıp oraya yapıştırıyorsunuz. Sonrasında Telegram kanalıma katıldım butonuna tıklayarak formu gönderiyorsunuz. Bu şekilde yeni üye olduysanız on dolar kazanacaksınız. Peki ben eski üyeyim veya yeni üyeyim, kayıt oldum ama referans linkimi paylaşarak para kazanmak istiyorum diyorsanız da yine on dolarlık bir ödül kazanabiliyorsunuz. Her başarılı referansınız için. Başarılı referans ne demek? Binance hesabı oluşturması gerekiyor. Davet ettiğiniz kişinin kimlik doğrulamasını tamamlaması gerekiyor ve son olarak da minimum elli dolarlık bir işlem hacmine ulaşması gerekiyor. Bunun için de bir referans linki oluşturmalısınız. Yine insan simgesine geliyoruz ve referans kısmına tıklayarak referans linkinizi oluşturarak arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinliğin ayrıntıları genel olarak bu şekildeydi. Dün başladı, yirmi sekiz Aralık'ta başladı ve on yedi Ocak'ta son bulacak. Türk kullanıcılarına özel az önce de belirttiğim gibi zaten birçok insan Binance kullanıyor. Bu yüzden ödül havuzunun hızlıca biteceğini düşünmüyorum. Güzel de bir ödül havuzu var. on yedi Aralık'ta, on yedi Ocak'ta düzeltiyorum, sona erecek ve on yedi Ocak'tan sonraki yirmi bir iş günü içerisinde ödüller dağıtılacak. Dağıtıldıktan sonra da ödül merkezinden ödüllerinizi alabileceksiniz. Kuponların geçerlilik süresi yedi gün arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben zaten Telegram kanalımdan ve YouTube topluluk kısmından ödüller yattığı zaman sizlere hatırlatıyor olacağım. E, bu arada promosyon A içinde e, formu doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Yine aynı form aslında ama tekrar doldurmanız gerekiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, benim genel olarak bu airdrop'la, bu etkinlikle ilgili anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda para kazanabileceğiniz her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Sizler de bütün içeriklerimden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Telegram kanalımda da güncel airdropları ve haberleri hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Telegram kanalıma katılarak da güncel bir şekilde bu içeriklerden de haberdar olabilirsiniz. Evet, bu videonun böylelikle sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.